Evet arkadaşlar, bugün yeni bir tura çıkıyorum. Şu anda Salzburg civarındayım. Ee, buradan arabayı teslim aldım. Buradan Innsbruck'a, Tirol'e doğru devam edeceğiz. Bir yük indireceğiz yarın sabah. Ondan sonra e, oradan dönüş yoluna geçeceğiz. Birkaç bir şey daha yükleyip yukarı Avusturya'ya geri döneceğiz. Plan böyle. Güzel yerlere gideceğiz. Güzel yerler göreceğiz. Bakalım bu turumuz nasıl geçecek. Yine uzun bir tur olacak. Birazdan hareket edeceğim. Yolda durduğum yerde o dağların, o eşsiz manzaranın, güzelliklerin e, videosunu, fotoğrafını çekip sizlerle paylaşacağım. Hadi o zaman yolculuğumuza başlayalım. Tirol çok güzel bir yer. Herkesin çok merak ettiği. Tabii biz otobanda gittiğimiz kadarıyla sağını solunu vesairesini göreceğiz. Gittiğimiz yerlerin. Belki içine de girebiliriz. Hayırlısı. Yani yine de güzel yerler, keşfedilmesi gereken yerler. Kısa kısa kamerayı cama yapıştırıp yolu, ortamı, etrafı da çekeceğim. Çünkü kameram kaliteli bir kamera. Gece de gitsem o sürüşü, o yolun o hissiyatını sizlere yansıtacaktır eminim. Güzel görüntülerle güzel bir tur sizi bekliyor. Çaylarınızı, kahvelerinizi hazırlayın. Hep beraber bu yolculuğa çıkalım, başlayalım. Evet dostlarım, bugün Tirol'e geldim. Birazdan dışarıyı da size gösteririm. Bugün hiç halim yok. Ben stresli bir gün geçirdim. Benim için yorucuydu, enteresan, ilginç bir gün oldu. Bu niye söndü? Bunun da mı bitti ya? Bunun da şarjı az. Ne yapalım? Benim daha lambam vardı ya. Bir bakayım şunlara da. Bir tane lamba takviyesi yaptı ki sönmez. Bugün ne yemeği yapacağım? Kısaca bahsedeyim sizlere. Tortilla ekmeğim var. Tost makinesinde bunu ısıtacağım. Güzel bir krem peyniri süreceğim. İçine biraz bulgur pilavı, biraz Hintvari bir biberim var. Bir tane domates doğrayacağım. Hafif salatalık. Güzel olacaktır diye düşünüyorum. Deneyeceğim işte. Şöyle sırp satır bıçağım, kasap bıçağı. Evet, şimdi burada yarın sabah yük indireceğim. Sabah altı ile yedi arası falan. Ee, çok soğuk. Eksi yedi sekiz derece var burası. Buz, kar, Tirol bölgeden karşımda dağlar var. Biraz sonra o dağları göstereceğim. Yemeği yaptıktan sonra şarjım yeterince var zaten. Çok güzel böyle Alp dağları, arkamda iki tane Alp dağı var. Sabah zaten burası öyle şahane bir manzarası var ki buranın. Hakikaten böyle otur sabah çayını yap, kahveni yap, bir saat o manzarayı izle. Aynı. Sabah da zaten güne başlarken manzarayı görürsünüz.
İşte böyle ya, geldim burada mal indireceğim. Yarın yine bir makarnacıdan yük yükleyeceğim. Ondan sonra yukarı Avusturya'ya geri döneceğim. Bugünkü planımız, yani bugün ve yarınki planımız bu. Yarın günlerden çarşamba. Ee, Perşembe ve Cuma'ya da bir şeyler bulacağım. Ondan sonra da hafta sonu. Çok yorgunum. Gerçekten yorgunluktan konuşamıyorum. Benim için stresli uzun bir zaman oldu. Uzun bir tur oldu. Aslında kısa turdu da biraz böyle stresli geçti. Şimdi bir şeyler yiyip yatacağım. Saat de on bir, on bir buçuk mu oldu? Kaç oldu hiç haberim. Zaten yemeği yap yat. on iki, beş altı saat yatacağız, tekrar kalk. Ben fazla vakit kaybetmeyeyim. Malzemeleri zaten söyledim sizlere. Hazır pişmiş bulgur pilavım var. Hafif biraz yoğurt, salatalık, güzel bir şey. Bu akşamlık geçiştireceğiz. Öyle. Yemeğe başlayayım. Sonra yemekten sonra bir manzara bakarız. Gösteririm size. Hadi gelin size etrafı göstereyim biraz. Yemeğimi yedim. Hava buz gibi. Eksi sekiz vardır. Rahat vardır yani. Belki daha bile fazladır. Şu karşıdaki dağları görebiliyor musunuz? Biraz yakınlaştıralım. Evet. Zoom'u da manuel yapıyorum ha. <clears throat> Tırı buraya bıraktım. <clears throat> Burada buz yığınları olmuş. Karşıda da dağlar var. Onu da göstereyim. Yakınlaştıralım. Şu aradan bir tren geçiyor. O trende de kim bilir ne manzaralar vardır. Böyle güzel bir yerdeyim. Yukarıda ay var. Burada da çalışan insanlar. Daha yukarıda da ayılar. <laughs> Ay ay ay. Webasto'yu açtım. Güzel böyle içeride sıcacık takılıyorum. Burada benim gibi yatan bir sürü tır şoförü var. Burası Avusturya'nın Tirol bölgesi. Birçok bölgeye yakın. Ee, neydi burası ya? Ritz, Ritz. Buranın ismi Ritz. Hofer Ritz. Hofer'deyim. Yarın burada mal indireceğim sabah yedi gibi. Çok yoruldum gerçekten. Şu kafama şunu geçireyim. <clears throat> Saat olmuş on iki buçuk. Ben şimdi yatacağım. Bakalım ha.
Böyle sabah güzel bir manzaraya uyanacağım. Etrafımda Alp dağları var. Burası turistik bölgeler arkadaşlar. Avusturya'nın en çok turist alan bölgelerinden bir tanesi Tirol bölgesi. Daha ilerisi İtalya. Ondan sonra kayak merkezleri var. Kayak yapmaya gelen, gelen insanlar var burada. Hayat biraz burada Avusturya'nın diğer bölgelerine göre daha pahalı yaşam standartları. Ona göre de maaşlar da mesela tırcı maaşları bile daha yüksek dışarıya göre. Çünkü hayat burada gerçekten biraz daha pahalı. Market fiyatları vesaire. Bizim yukarı Avusturya gibi değil. Avusturya'nın en pahalı bölgesi burası çünkü ya bu, bu bölgeler diyebilirim daha doğrusu. Çünkü turistik. Daha ilerlere doğru çok daha güzel yerleri var. Burası sadece e, Tirol bölgesinin küçük bir kısmı. Tirol gerçekten çok büyük. Şunu. <clears throat> Tirol çok büyük bir bölge. Hakikaten gezilecek, görülecek o kadar çok fazla yerleri var ki. Ayağıma da kramp girdi ya. Gezilip görülecek çok güzel yerleri var. Bir gün böyle gezmek de istiyorum bu, bu bölgeleri. Dolaşmak istiyorum. Keşfedilmeye değer yerler. Bildiğiniz gibi ben böyle ufak çaplı bir kamp hayatım var. Arada sırada kamplara gidiyorum. Bu bölgelerde de böyle bir niyetim vardı açıkçası, kamp yapmak gibi, ama bir türlü nasip olmadı. Çünkü işimiz gücümüz çok fazla yoğun olduğu için. Mülla'da çalıştığım dönemde buraya çok sık geliyordum mal indirmeye. Genelde akşamları geliyordum. Sebze meyve indiriyordum burada. Sabahları da buradan ya Münih'e gidiyordum ya dönüş yoluna geçiyordum birkaç yerden yükleyip. Şimdi de kendi tırımla gelmek nasip oldu. İlk defa kendi tırımla burada bu akşam yatacağım. Umarım böyle yani tesadüfler oluyor. Gerçekten hoşuma gidiyor. Eski zamanlarıma gittim buraya geldiğim zaman. Ümit abi vardı. Onun da YouTube kanalı var. Buradan selam olsun izliyorsa. Buralarda çok anılarım var. Ee, çok fazla <clears throat> e, hikaye biriktirdim bu bölgelerde. Murat vardı. Onunla bir ara buranın e, Telfs kasabası var ileride. Buradan izliyorsa ona da selam olsun. E, akşam kahveye falan gitmiştik. Burada oturduk, gezdik, sohbet ettik, bir şeyler yedik. Ümit abi keza öyle burada beni bay, buradan yakın yerlerine götürdü. Gezdik, Telfs'ten yukarılara falan çıktık. Manzaralar o biçimde. Güzel böyle gezme şansım oldu birkaç yerine ama genel olarak her yerini gezmedim. İtalya'ya doğru taraf bölgesinde çok güzel şeyler var arkadaşlar orada, o bölgelerde. Ha, tren geçiyor, onu da göstereyim.
Buradan böyle bir tren yolu da var. Kim bilir o tren ne manzaralar görüyordur. <clears throat> Evet, durumlar böyle. Burada yemeğimi yaptım. Şimdi yatacağım. Bir beş saat falan uyuyup sabah altı gibi kalkacağım. Nasipse yarın indireceğiz. Makarnacıdan yükümüzü yükleyeceğiz. Ondan sonra yukarı Avusturya'ya doğru yola çıkacağız. Bu aralar tura çok fazla çıkacağım. Videolarda çok fazla gelecektir diyorum ve ben artık uykuya geçiyorum. Bugünkü, yani bu haftaki turumuzun ilk, e, ilk seferimiz, ilk turumuzdan güzel görüntülerle yarın da yine e, izleyeceksiniz bu güzel görüntüleri. Yollardan çekeceğim manzaraları vesaire. Yorgunluktan çok konuşamıyorum, kusura bakmayın ama güzel manzaralar sizler için çekmeye çalışacağım. Gittiğim, gezdiğim yerleri. Güzel, huzurlu bölgelerdeyiz. İnşallah burası da benim için güzel bir başlangıç olur işimle alakalı. Güzel, hayırlı şeylere kapı açar. Eski zamanlarda Mülla'da geliyordum. Ee, o dönemlerde tabii sonuçta çalışıyorsunuz, işçisiniz, kafanız çok rahat. Buraya kendi tırımla geldim. Gelmek nasip oldu. Bu akşam o anılarımı yad edeceğim. Ediyorum daha doğrusu. Eskiden Scania'da yatıyordum. Şimdi de yine aynı yerde D A F'ta yatıyorum. Bakalım, hayırlısı diyelim. Güzel başlangıçlara vesile olsun böyle tesadüfler. Yarın görüşürüz. Ben çok yorgunum, yatayım.
Evet arkadaşlar, malları, yükleri indirdim. Şimdi size ortamı göstereceğim. İşlerim bitti, yüklemeye geçeceğim artık. Sabah böyle bir manzarada uyandım. Sağ tarafımda, arkamda ta sisli oraları göremiyorsunuz ama arkada falan da böyle dağlar var. Bu tarafta da keza aynı şekilde. Ortam böyle. Öndeki rampaya indirdim. Sonra geldim boş paletlerimi almak için arkadaki rampaya geçtim. Buradan da makarna yüklemeye geçeceğim. Bayağı her yerde şey pislendi ha. Yolları tuzluyorlar ya. Yolların bütün pislikleri falan geliyor. Buradan makarna ekleyeceğim ama nereye gideceğim belli değil. İşte artık bakacağım. Saat şu anda sekiz buçuk, sekiz kırk civarları. Manzara bu. Evet dostlar, ben artık yola geçiyorum. Hava da soğuk ama insan alışıyor buranın soğuğuna ya. Birazdan böyle güzel yol manzaralarıyla açarım böyle güzelce hafif buralardan çıkarken bir yolu görmüş oluruz. Manzaralar eşliğinde bir seyahat, kısa bir seyahat yaparız. Ondan sonra bakalım bugün bizi neler bekliyor, nerelere gideceğiz, neler yapacağız. Ben de bir yerden yükleyip nereye gideceğim belli değil. Evet dostlar, görüşürüz. Hadi yola çıkalım.
Şimdi makarnacıya doğru gidiyoruz. Bu güzel manzaraları geride bırakacağız. Bu Telfs bölgesinden aslında buraların biraz üst noktalarına falan çıkıp manzarayı daha da güzelleştirebiliyorsunuz ama şu anda maalesef çalıştığım için size o güzellikleri gösteremiyorum. Ama bir videomda vardı. Baksanıza ya şu dağa. Kö- tam bir köylerdeki gibi onların şu tam karşımdaki manzara gerçekten efsane bir manzara. Sağ tarafımda bir nehir akıyor. Bu da Telfs kasabası. Dünyanın her yerinden buralara, bu Tirol bölgesine geliyorlar. Buraları görmeye, bu Alp Dağları'nın eşsiz manzarasını, manzarasının tadını çıkartmaya. Bu sağdan gittiğiniz zaman Telfs kasabasına gidiyorsunuz. Çok küçük olmamakla birlikte normal bir kasaba buraya göre. İçinde yine Türklerin de çok yaşadığı bir bölge Tirol bölgesinde. İçeride Türk kahvesi var. Türklerin kendi ortamını kurduğu yerler var. Yine her yerde olduğu gibi dönerciler, kebapçılar, Türk dükkanları, her şey var. Yani bu kasabaya girdiğiniz zaman kesinlikle bu kadar Türk yaşıyor mu burada şaşırabilirsiniz. İnsanlar birbirleriyle uyumlu bir hayat yaşıyorlar burada. Genelde soğuk, yüksek rakımda olduğu için. Innsbruck'a doğru biz devam ediyoruz. İtalya'ya doğru gittiğiniz zaman daha da yukarı tırmanıp James Bond'un film çektiği James Bond'un film çektiği o eşsiz dağlar, dağ manzaraları, o köy evleri, dağların yamaçlarındaki. Daha sonra da teleferikle insanların aslında köyün, dağın yamaçlarından şehre indiklerini, her şeyi daha yakından net gözlemleyebiliyorsunuz. Oralar zaten çok büyülü yerler. Çok eski yıllarda İtalya çalıştığım zamanlarda o bölgeleri sıklıkla sizlere tanıttım.
Bu bölge de çok güzel. Fırsatım olsa da keşke daha fazla gezip sizlere gösterebilseydim. Benim oturduğum yere de yaklaşık dört yüz dört yüz elli kilometre uzaklıkta mesafeler buralar. O yüzden benim de her zaman gelip görme şansım olmuyor. Hani diyorlar ya tırcılar work and travel yapıyor. Gerçekten de o şekilde. Bazen işimiz sayesinde böyle yerleri keşfedip görebiliyoruz. Bu da bizim artımız, yani bizim işimizin yaptığımız işin artısı. Arada bir de olsa böyle manzaraları görmek, sabah böyle bir manzarada uyanmak insanın içini açıyor. Güne daha farklı başlıyorsunuz. Artık manzara solumuzda kaldı. Kasabayı solda bıraktık. Yola devam ediyoruz arkadaşlar.